Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Norscho Gaming'den Mert ya da oyunayanadammert, artık her ikisini de kullanıyorum. Bugün karşınızda e, güzel tutmuş bir videomuz olan e, G T A beş polis modunun daha da geliştirilmiş hali G T A beş SWAT modu. Bu sefer görevler var, bir sürü görevler var. E, takım halinde gidiyorsun, SWAT şeklinde görevi tamamlamaya çalışıyorsun. İnanılmaz bir mod, inanılmaz eğlenceli olacak. Çok çok eminim bu konuda. Ve şimdi başlayalım göreve zaten. Şuradan ilk önce... Ha. Benim sevdiğim görev bu. Hiç oynamadım. İzledim bir kere sadece. O yüzden uçak bölümünden silahları seçiyorsun. Böyle ben Special Carbine. Ya bilmiyorum silahların ismini. Bir tek bunu biliyordum. Şu heavy yerine Combat Pistol mı yapsak? Bilmiyorum Combat Pistol hangisiydi. Sticky Bomb almıştım. Evet. Akşam vakti olsun. Düşman öldürme olsun. Biraz temiz bir hava olsun. Görelim yani etrafımızı. Solo değil. Arkadaşlarımızla beraber. Ve ben adaya, şeye, uçak gemisine uçakla inmek istiyorum. Böyle bir çılgınlık yapacağım. Uçak gemisine uçakla ineceğim. Ne kadar da çılgınım. Aha. Bir dakika ya. Bunu ben kontrol etmiyorum. <laughs> Oyun kendi kendine götürüyor. Çok da çok aslında güzel olmuş. Yani sevdim. Böyle. Hmm, bazı arkadaşlarımız hazır uçak kendisinden uçuyorken uçak gemisi de ileride gözüküyor zaten fark ettiyseniz. Bazı arkadaşlarımız demiş ki videolarda daha az e, argo kelimeler kullanırsan daha mutlu olurum demiş. Bunu dikkat edeceğim ama hani dediğim gibi biraz ağzım pis. Ağzımın pis olması da bence biraz daha eğlenceli kılıyor bazı şeyleri. Ama yine de birazcık daha dikkat etmeye çalışacağım. Bu uçak oraya gidene kadar etrafa bir bakalım. Şöyle first person'a gelelim. Oh tabii tabii. Siz arkada rahatsınız. Ben önde pilotun ta- ben önde pilotla muhabbet edeceğim. Dur dur. Şunlara isim verelim. Şu en üstteki beyaz olan arkadaşın adı Bilge olsun. Ortadaki zenci Batuhan. Pilota bak, asılmış iki eliyle. Hocam ne yapıyor? <laughs> Hocam kendine gel. Şşş. Neyse, en alttaki de Erdem. Şimdi bunlar arkada paşa paşa oturuyor görüyorsunuz. Ben en önünde pilotla beraber makara muhabbet. Acaba ineceğiz mi yoksa paraşütle mi atlayacağız? Dur sıkayım. Önde cam yok mu? Yanda da mı yok? Ha, var yanda. E, yanda cam var. Burada var. E, cam madem... Neyse ben buraları ileri alacağım.
<clears throat> Hah, geldik. Bakalım. Ama böyle inemez bu uçak. O yüzden herhalde paraşütle atlayacağız. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Hacı ne yapıyorsun sen? Oha, ne yapıyorsun hacı? Şşş. Uçak kendinden geçti. Ne oluyor oğlum? Herhalde biraz güzel açı bulup inmeye çalışıyor. Ya bilmiyorum tam olarak hani inecek mi inmeyecek mi? Bu konuda çok emin değilim. Ama tamamen paraşütümüz var mı? Var. Paraşüt atlayacağız yüzde doksan ihtimal. İnerse çok kral ya. Cidden çok kral. Biz or-, oradan dönersen inebilecek misin? Bence inemeyeceksin. Bu açıda ine-, inebilen şey yok. Benim tanıdığım uçak yok. Allah Allah. Allah. Bizim pilot da deli çıktı ya. <clears throat> Bize çatlak pilot verdiler. Hocam ben ne yapayım? Ne yapayım? Bana bir şey söyleyin. Paraşütle atlamamızı bekliyor herhalde. Yok, bu son denemesi. Eğer olmazsa olmazsa atlıyoruz gençler. Bu sefer yapacak lan. Yapıyor yapıyor. Aynen aynen aynen. Aynen bu hizadan. İndir aşağı uçağı. İndir kar. Evet indiriyor. Harbiden lan. Oha. Çok iyi ya. Mod cidden iyi olmuş. İndik. Bunu yapma oğlum, o füze. Şş. Lan füzeye girdi herif. Uçağı dalsam mı? Herifler çok hardcore oynuyor gençler. Bilginiz olsun. Ya böyle durmayın Batu, Bilge, Erdem. Aha nasıl öldü o? O nasıl öldü ya? Sen mi konuşuyorsun arkadaş? Gelin gençler. Bunları yönetebiliyor muyum? Yönetiyorum. Aha orada biri var. La orada biri var. Düşman o. Niye vurmadınız gençler? Siz, siz, size niye para veriyoruz ya? Yürümeyin öyle aylak aylak ya. Kafayı yiyeceğim ha. Aha. Dışarıdan ses geldi. Dur.
Orospu çocukları nasıl... Şerefsizler ya. Gel gel. Burada ışığı açalım. Bir de first person'a geçsek güzel olur mu? Olmaz. Of! Çat diye önümüze çıktı herif. Aha! Bilge ölmüş lan. Bilge'yi kim öldürdü? Dışarıda biri mi var? Lan herife yardım etsenize. Ama sıkıyordum ha. Delilendirmeyin beni. Vallahi uçakla girerim alta. Alt kata. Bekle. Alt kattan önce üst katı bir kontrol edeyim. Üst kattan bir den yüz aşağı inip. Oğlum bu çok zor ya. Oyun çok hardcore. Kafamı çıkarır çıkarmaz birisinin saldırma ihtimali yüzde kaç? Şerefsiz. Oyun. Ben o herifi vuruyorum. Siz gidiyorsunuz. Dur bir temiz bakalım. Madem third person'da oynuyoruz. Third person'ın güzelliklerinden faydalanmak lazım. O gemi çok büyük. Ben nasıl bulacağım adamları? Alt katta kesin var biri. Sesleri geliyor. Bir iki omuz attım öldün am. Küfür etmemek. Bunlara nasıl küfür etmeyeyim şimdi? Bana söyleyin. Ya söyleyin, etmeyeceğim. İyi. Bizim uçak hala çalışıyor. Bence yeter bu kadar adam vurdunuz. üç kişi elli kişiye dalmaya gerek yok herhalde. Bakayım. Taramalı gelmiş. İniyorum alt kata genç. Bakalım. Şimdi. Bunu da ben vurdum. Lan bir tane adam vuramamışsın. Bunu da ben vurdum. Bir de bunlarla aynı parayı alıyorum ya. Ben diyeceğim şey, ikramiye isteyeceğim. Of ne eğimim var be. Maskeli patlıyor mu? Patlamıyor. Nece konuşuyorlar lan bunlar? Garamendem. Çükü peki. Hop hop. Duvara sıkıyorum ya. Çıkamam ki ben buradan. Öl öl. Helal lan, sonunda bir kişi vurabildiniz. Şuraya doğru gideceğim. Of. Kafasına. Of. Ne taradı ya. Şerefsiz oradan nasıl vuruyor?
Abi ben dönüyorum ya. Hop sıkma sıkma. Sıkma. Abi nereden sıkıyor? Oğlum çok kalabalıklar lan. Tamam öldür. I will kill you diyor bir de şerefsizin evladı. Vurdum da ölmedi. Karşıdalarmış. Ben kardeşler göremedim, kusura bakma. Öl öl öl. Pus, puş çocuğu. Herkes öldü. Ne yapacağız? Herkes Batuhan öldü. Bilge öldü. Aman kar yağdı Bilge. Aha. Burası biraz daha güvenli hissettiriyor bana. Çıkamadık da siperden. Aha. Sen mi öldürdün Batuhan'ı? Al. Kafasın. Oha pompalıyla sıktı. Abi bir gram canım var. Ben bu görevi bitirmek istiyorum. Ben bu görevi bitirmek istiyorum. Bekleyin. Canımı dolduracağım. Şşt. Gelen kör edeceğim böyle flash tutup gözüne gözüne. Alttan geliyor ses. Yanlış duymuyorum değil mi? O herif pompalıyla nasıl kafama sıktı ya? Oğlum nereden geliyor bu ses ya? En kötü yanı bu. En kötü yanı bu. Merdivenden çıkarken kurşun yeme ihtimalim. Gir gir. Herif dışarıda. Onu gördük. Bir kişi dışarıda var. Bir kişi şurada var herhalde tahminen. Madem sticky bombumuz var. Kullanalım ya. Ha. O ne oğlum? Ne kastı oyun? Buradan can alabiliyoruz mu? Alamıyor muyuz? Ben öyle sağlık şeyin namına. Gidiyorum ya artık. Dayanamayacağım. Sağda kimse kaldı mı? Çok korkuyorum ben arkadan bir mermi yiyeceğim diye. Buradan birini temizlemeyi unuttum. İyi. Lan çok konuşuyorsunuz ya. Burnum kaşındı. Ölmeyeceğim. Kimse var mı orada?
Dışarıda biri vardı. Dışarıda biri vardı ya. Ben hayal mi görüyorum? Koymuşsunuz zaten şu üç yüz elli kişi, sonuncu herifi bulamıyorum ya. Şuradan gideceğim. O ne? Gayipten insanlar görmeye başladım. Allah Allah. Allah Allah. Buraya bakmazsam da şimdi olmaz. Oğlum gemi su alıyor. Su alıyor gemi. Kaçın kaçın. Son herif buralarda bir yerde. Üst katta mı acaba? Yani üst kattan sesi geliyor. Olabilir. G T A bu yani. G T A gibi leş bir oyunda her şey olabilir. Aha orada. Gel abicim. Şunu şöyle bir çekelim. İlk burası kapalı. Al el sol. Aha bir kişi daha var. Beş. Ne güzel beş dedi lan o. Alt katta da tane. Die asshole die. Nerede bunlar ya? Rus mu? Nasıl bir aksan varsa. Dal işte. Bir kişi de burada. Gözüm kaşınıyor ya. Aha. Al abisi. Çok kalabalıklarmış lan. Aç gözlük yapma, aç gözlük yapma. Onu öldürebilirsin, sonra öldürürsün, sonra öldürürsün. Aç gözlük yapma. Ben bu kadar kaç dakika video çekiyorum şunun şurasında. on beş dakikadır video çekiyorum. Gelmiş burada bir tane herif beni mi vuracak ya? Dolsun canım. Dibila Mago saldırın. Heh, şimdi bacağına sıka sıka vuracağım seni. Bak bacağından öleceğini hiç düşünmüş müydün? Ölürsün işte öyle bacağın. Bir de buradan sıkıyordu. Şu arkadan yemeyelim. Şimdi gidip onu temizleyeceğim. Onu temizleyeceğim. Aa bu ölmüş. İyi iyi. İyi. Yekten geliyorum gençler. Saldıracağım. Hepinizi tekleyeceğim, durun.
Enemies Killed. kırk beş kişi vurmuşum yirmi sekiz kişiden. Nasıl oldu? Çözemedim. Vallahi çözemedim. Arkadaşlar dediğim gibi e, bu SWAT görevi böyle. Ve bir sürü daha şey var, gösterebilirim buradan size. Bunun gibi bir sürü bölümün gelmesini istiyorsanız videoya like atarsanız sevinirim. Geçen videoya çok fazla like attınız yeni bölümlerin gelmesi için. Ve yeni bölümleri de böyle, böylelikle getiriyorum size. Dediğim gibi e, kanalıma abone olmayan arkadaşlar kanalıma abone olabilir. Ve önceki G T A beş videosuna gitmek istiyorsanız şuradaki butona tıklayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.